Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere P U B G Mobile'de hesabınızı nasıl kurtarabilirsiniz, hesap kurtarmak için nasıl bir form doldurabilirsiniz, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi sağ alt kısımda oka tıklıyoruz. Buradan ayarlar yazan kısma geçiyoruz. Sol alt kısımda hesap hatası yardım ve destek için dokun yazan kısma geçiyoruz. Bizi bir sayfaya yönlendiriyor oyun. Hesabımı kaybettiysem ne yapmalıyım? Hesabım bilgisayar korsanlığına uğradıysa ne yapmalıyım? Hesap engelleme sorunları, hesabımı nasıl güvenli hale getiririm gibi seçenekler var. Şimdi bütün seçenekleri inceleyeceğiz. Hesabımı kaybettiysem ne yapmalıyım? Hesabım bir sosyal medya hesabına bağlıysa nasıl e, geri giriş yapabileceğini veyahut eğer misafir hesabını kaybettiysen tekrardan nasıl geri alabileceğini söylüyor sana. Burada yolları var, göz atabilirsiniz. Hesabım bilgisayar korsanına uğradıysa ne yapmalıyım? Bunu e, sonra inceleyeceğiz. Hesap engelleme sorunları. Hesap engelleme konusunda sorunlarınız varsa buradan inceleyebilirsiniz. Hesabımı nasıl güvenli hale getiririm yazısına tıklayarak da hesabınızın güvenliğini arttırabilirsiniz. Şimdi hesabım bilgisayar korsanına uğradıysa ne yapmalıyım yazısına tıkladım. Ee, şimdi bağlı sosyal medya hesabım bilgisayar korsanlığına uğradı. Başka kişiler hala oyun hesabıma girebiliyor. Oyun hesabım kötü niyetli olarak başka birinin sosyal medya platformlarına bağlanmış ve talep geçmişi bulunuyor. Şimdi en üst sayfadan başlıyoruz. Bağlı sosyal medya hesabım bilgisayar korsanlığına uğradı. Burada diyor ki eğer sosyal medya hesabın bilgisayar korsanlığına uğradıysa oyuna giriş yapamıyorsan en hızlı çözüm şifreni sıfırla diyor. Burada nasıl bir yol izlemen gerektiğini oyun zaten sana not şeklinde gösteriyor. Başka kişiler hala oyun hesabıma girebiliyor. Şimdi bunu inceleyelim. Sosyal medya hesabını yeniden elde edip şifreni sıfırladıktan sonra başka kimsenin oyun hesabına yeniden giriş yapamasını sağlamak için lütfen tüm cihazlardan oyundan çıkış yapın. Bunun için aşağıdaki adımları uygula. Ayarlar, temel, çıkış, tüm cihazlardan çıkış yap, onayla. Bunu yaptığınızda bütün cihazlardan otomatik olarak hesabınız açıksa çıkış yapılıyor. Ee, oyun hesabım kötü niyetli olarak başka birinin sosyal medya platformlarına bağlanmış. Mesela hesabım Play oyunlara bağlı. Ee, biri hesabını çaldı, Facebook'a ya da Twitter'a bağladı. Bunu nasıl kurtarabilirsin? Ee, bundan bahsedeceğim. Oyun hesabın kötü niyetli olarak başka birinin sosyal medya platformlarına bağlanmış. Hesabını kurtarmana yardım etmek için daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Tüm bilgileri doğru bir şekilde versen bile bu süreç otuz günden daha uzun sürebilir. Sistem yoğunluğuna göre değişiyor. En az bir ay sürebilir. Eğer verdiğin bilgiler sistemimizdeki bilgilerle eşleşmezse hesabının ve ilgili bilgilerinin güvenliğini sağlamak amacıyla sana hangi bilgilerin yanlış olduğunu söyleyemeyiz. Eğer hesabını bu yöntemle kurtarmayı onaylıyorsan lütfen talep oluştur düğmesine dokun. Bu şekilde doğrulama yapabilir ve oyun hesabından kötü niyetli kişilerin yapılmış bağlantılarını silebiliriz. Sarı talep oluştur yazısına tıklıyoruz.
Hesabını nasıl kaybettin? Oyun bunu soruyor. İşte sen de başından geçen olayı anlatıyorsun. İşte diyorsun ki mesela işte hesabım Play oyunlara bağlıydı. İşte ben oyuna girdiğimde hesabım başka birinin Facebook'una bağlı olarak gördüm falan filan. Böyle başından geçen olayı anlatıyorsun. Bu arada ufak bir not yazmış oyun. Bakalım. Hesabını güvenceye almak ve kötü niyetli kullanımı önlemek için itiraz sayısını her yedi günde iki itiraza sınırlandırıyoruz. Yani bir haftada iki defa itiraz edebiliyorsun. Şu an iki itiraz hakkınız var. Lütfen bilgileri doğru bir şekilde doldurun diyor. Ben şu an öylesine bir şeyler yazayım. Diğer kısma geçiş yapmak için. Hesabının güvenliğini sağlamak amacıyla lütfen aşağıdaki bilgileri doldur. Bu şekilde sistem hesabının kimliğini doğrulayabilir ve bilgisayar korsanlığına uğrayan hesabına bağlanmış sosyal medya hesaplarının veya e-posta adresi, telefon numaranın bağlantısı daha kaldırılabilir. Ee, şimdi geçtiğimiz altı ayda oyunu en çok hangi bölgede oynadın? Yani oyundaki bölgeni soruyor. Hesabının bölgesini soruyor. İşte çoğu oyuncu V P N kullanıyor. Mesela bölgesini değiştiriyor. Daha iyi ödüller bulmak için mesela Vietnam, Kore, Çin gibi ülkelere gidiyor. Yani hesabının bağlı olduğu bölgeyi soruyor sana. Hesabının olduğu bölgeyi söylüyorsun. Geçtiğimiz altı ayda oyunu oynamak için en çok hangi cihazı kullandın? Yani oyunu oynadığın cihazı soruyor sana. Atıyorum J yedi Pro kullanıyorsun. J yedi Pro'nun markası ne oluyor? Samsung oluyor. Samsung J yedi Pro kullanıyorsun. Samsung'u işaretliyorsun. Burada kullandığın cihazı soruyor sana. Onu işaretliyorsun. Ondan sonra geçtiğimiz altı ayda oyunu en çok hangi zamanda oynadın? Sana saat aralığını soruyor. Atıyorum işte okuldan geldikten sonra oynadın. Mesela on altı ile on dokuz elli dokuz civarları. Buradan sen en çok oynadığın, oyunu en çok vakit geçirdiğin zamanları söylüyorsun ortalama olarak. Ondan sonra geçtiğimiz altı ayda oyunu oynamak için en çok ne tür bir ağ bağlantısını kullandın? Mobil veriyi mi kullandın, Wi-Fi mi kullandın? Onu soruyor sana. Hangi ağırlığı kullandıysan onu seçiyorsun. Ee, ben genelde mobil veri ağırlıklı kullanıyorum. Mesela ben mobil veriyi seçerdim. Siz de kendinize göre seçin. Geçtiğimiz altı ayda en çok hangi klasik mod haritasında oynadın diyor. İşte Erangel, Livik, Sanhok, Miramar, Karakin, burada haritaları soruyor sana. En çok hangi haritada maç attıysan onu seçiyorsun. Daha önce hiç oynamadığımı da seçme şansımız varmış. Ama siz bilgileri doğru girmeniz gerekiyor. Sakinliğinizi koruyun. Düşünerek cevaplayın. Düşünerek doldurun formu. Sonrasında diyor ki en son hangi ay U C satın aldım? Bu ay hariç bir tane seç. iki bin on sekizden iki bin yirmi ikiye kadar tarih var. Ya da hiç U C satın almadıysanız hiç U C satın almadım diyebiliyorsunuz. Geçtiğimiz altı ayda yetenek şampiyonası için kayıt yaptırdın mı? Evet ya da hayır diyorsunuz. Geçtiğimiz altı ayda genelde, e, genel kanalda kaç tane mesaj gönderdim? Bir tane seç diyor. E, genel mesaj şu oluyor. Çıkalım buradan.
Oyunun bahsettiği genel sohbet, bu arkadaşlarınız arasında yaptığınız sohbet e, ya da bu global yolladığınız mesajlar. Yani oyun mesaj özelliğini kullanıp kullanmadığınızı falan soruyor. Ondan sonra oyunun istediği gerekli bilgileri doğru bir şekilde doldurduğunuzu düşündükten sonra gönder yazısına basıyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Talebinizi oluşturmuş oluyorsunuz. Sonrasında buradan talep geçmişine tıklayarak talebinizi görüntüleyebilirsiniz. Ee, en az bir ay beklemeniz gerekiyor. Çünkü sistem yoğunluğu var. Ee, ve bilgilerinizin doğrulanması ve incelenmesi adına da zaman alıyor. Ee, geçmiş olsun. Bu videoyu izlediğinize göre büyük ihtimal hesabınız tehlikede. Sakinliğinizi koruyup bilgilerinizi doğru bir şekilde girip hesabınızın doğrulanmasını bekleyin. Ee, zaten bir verdiğiniz bilgiler doğruysa oyun hesabınızı size iade edecektir. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz. Aklınıza takılan şeyleri yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Bu arada geçmiş olsun, seviliyorsunuz.